Arkadaşlar merhabalar. Bugün size AquaReef F armatürlerimizin ev ağı üzerinden nasıl mobil cihazlarla kontrol edileceği ile ilgili videomuzu aktaracağız. Öncelikle cihazımızı e, ayarlarına giriyoruz. E, AquaReef F'e Wi-Fi üzerinden bağlanıyoruz. Bağlandıktan sonra daha önceki bir videomuzda Android ve iOS cihazlarda nasıl bir ayar yapacağımızla ilgili burada açılan pencereden nasıl kapatacağımızı göstermiştik. Sonrasında AquaReef F yazılımımızı açıyoruz. Sağ menüden akvaryum seçtiğimiz anda otomatikman bir bipleme sesi gelecek ve buradan kaydırarak rengi değiştirebiliyoruz. Şimdi bu noktadan sonra bizim yapacağımız şey sol menüden Aqualink'e giriyoruz. Tarama bitmesini bekliyoruz. E, tarama sonucundaki evdeki ağdaki cihazların listesi karşımıza gelir. Eğer gelmez ise sağ üst köşedeki e, dönen işarete tekrardan baka, basarak tarama yaptırabiliriz. Şimdi biz Alstec firmamızın ismi seçiyoruz. Ondan sonrasında şifremizi giriyoruz. E, şifremizi girdikten sonra bağlan diyoruz ve bağlanıyor diyor ve işlem tamamlandı arkadaşlar. Tamam dedikten sonra artık biz programımızı kapatıp yerel ağımıza bağlanacağız. Artık Alstec bizim yerel kendi ağımız. Buna bağlanacağız. Bunun üzerinden biz cihazımıza erişip kontrol yapacağız arkadaşlar. Öncelikle bu işlemi gerçekleştirdikten sonra tekrardan biz AquaReef F yazılımımızı açıyoruz. Artık lütfen dikkat edin. Kendi ev ağımıza bağlıyız. Buradan yola çıkarak sağ menüden yeni bir akvaryum oluşturmamız gerekiyor. Artık bu mevcuttaki yüz doksan iki yüz altmış sekiz dört bir bizim için geçerli değil. Bunun için öncelikle artı tuşuna bastığımız zaman ev diye veya sizin herhangi bir istediğiniz bir isimde bir akvaryum ekliyorsunuz. Ekledikten sonra bizim yukarıda sağ üst köşedeki kaleme basıp eve tekrar tıkladığınızda tarama sayfası gelir. Bu noktada lütfen ev ağına bağlı olduğunuzdan emin olun. AquaReef F'e bağlı değilsiniz burada. Ev ağına bağlısınız. Tamam. Tarama en üst sağ üst köşedeki tarama simgesine bastığımız zaman yaklaşık beş dakikalık bir tarama sürer. Bu tarama süresince eğer cihazlarımızı birden fazla cihaz var ise e, ağ üzerinde otomatikman bulur ve onları sisteme eklememize yardımcı olur. Şimdi bu tarama modeminize bağlı bir özellik. Yani eğer modeminizde bir güvenlik duvarı varsa, herhangi bir engelleme varsa bu taramada çıkmaz. Bundan dolayı arkadaşlar farklı bir yöntem uygulayacağız. Ama şu an bakın bizim modemimiz üzerinde direkt geldi. Geldikten sonra başka bir cihazımız yok ise eğer e, burada durdura basıp yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir yüz yirmi dördün yanındaki artıya bastığım zaman artık bu liste eklendi ve üst sol taraftaki geri simgesiyle döndük. Artık bakın akvaryumumuzun altında var. Üstteki akvaryumun tikini kaldırıyorum. Alttakine bastığım anda bakın sesi duyuyorsunuz. Bu ses vasıtasıyla artık bağlıyız. Biz buradan istediğimiz kontrolü yapabiliriz arkadaşlar. Evet, artık hem internetimiz açık hem ev ağı üzerinden bağlıyız. Cihaza girdiğimiz zaman evde bu cihazı seçerek, bu I P'yi seçerek ev ağı üzerinden cihazımızı istediğimiz gibi kontrol edebiliriz. Arkadaşlar eğer bu problemi sol menüdeki Aqualink'te yaşıyor iseniz ikinci bir yöntem olan diğer bir yöntemi hemen açıklıyoruz. Biz cihazımıza AquaReef F'e bağlanıyoruz. Bakın. Bağlandıktan sonra karşımıza bir Android veya iOS olmasına göre bir pop-up penceresi gelebilir. Eğer gelmez ise arkadaşlar bekleyelim. Yaklaşık böyle bir on on beş saniye beklememiz gerekiyor. Eğer herhangi bir pencere ekranımıza gelmez ise aşağı kaydırıp biz buradan arama çubuğundan yüz doksan iki, yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, dört bire bağlanıyoruz ve bu ekran açılıyor. Burada Wi-Fi settings var. Wi-Fi settings üzerinde arkadaşlar burada şu an bir mod-, bir modeme bağlı mıyız, değil miyiz, ne durumdayız? Bununla ilgili bilgiler karşımıza çıkacak. Bakın şu an no connection. Evet. Şimdi baktığımız zaman tekrar bir sayfayı refresh edelim. Bakın şu an herhangi bir bağlantısının olmadığını be-, gösteriyor. Şimdi biz buradan Alsey'i seçtiğimiz anda bakın bizden şifre istiyor. Biz gene şifremizi giriyoruz. Buradan Save and Connect dediğimiz zaman otomatikman connecting diyor. Tekrar main menüye gelip ana menümüze gelip buradan tekrar Wi-Fi'ye girdiğimiz zaman lütfen dikkat, lütfen dikkat edin. Dahili web server olduğu için bu kısımlar biraz yavaş olabilir. Bakın şu an bağlı, connected ve yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir, yüz yirmi dört diye görüyoruz. Şimdi bu noktada, bu noktada artık bizim AquaReef F cihazından bağlantımızı koparıp ev ağımıza bağlanacağız. Ev ağımıza bağlandıktan sonra ise arkadaşlar Bizim AquaReef F yazılımımızı açacağız. Sağ menüden arkadaşlar şunu bir silelim. Şöyle kaydırarak siliyoruz. Evet. Sanki ilk defa bağlanıyormuşçamıza e, buradan kalem e, artı simgeye basıp mesela ne diyelim? Deneme diyelim. Ekle dedik. E, bu noktada bakın gene tekrar ediyorum. Gene ev ağınıza bağlı olduğunuza emin olun. Sonra kalem tuşuna basıyoruz. Denemeye tıklıyorum. Ve ben artık I P numaramı biliyorum, biliyor musunuz? Burada yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir yüz yirmi dörttü. Tarama yaptırmıyorum artık. Artı tuşuna basıyorum. Bakın benim I P otomatik geldi. Buraya yüz yirmi dört deyip ekle dediğimde tıkladığımda şimşek efekti gelecektir. Bunun üzerine tıkladığımda şimşek efekti gelecektir arkadaşlar. Evet. Buradan geri geliyorum. Artık denemenin altındaki simgeyi seçerek gene kontrol gerçekleştirebiliyorum. Arkadaşlar artık internetiniz kesintisiz olarak hem eve girdiğinizde cihaza anında bağlanarak kontrol yapabilir, hem de internetin kesintisiz kullanabilirsiniz. Evet. Bugünlük bu kadar. Ee, yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizin istek ve sorularınız oldukça bize YouTube kanalımız üzerinden veya Instagram'dan veya WhatsApp telefonumuz üzerinden ulaşabilirsiniz. Mümkün oldukça sizden gelen sorular doğrultusunda yeni videolarımızı hazırlamaya devam edeceğiz. Ee, bir sürü videomuz var. Ee, yeni videolarımızda sol menü üzerindeki diğer e, ayarlar, gün simülasyonu ve en önemlisi, en önemlisi gelişmiş simülasyonu anlatacağız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.